Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli dinleyenlerimiz, Nurul İzah dokuzuncu dersimize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi direkt olarak fıkıh ibaremize girelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir kısma giriyoruz. Zaten Nurul İzah'ın şöyle bir ayrıma sahiptir arkadaşlar. Evvela kısa bir not verir, sonra onun tafsilatına girer arkadaşlar. Şimdi ise başka bir konu hakkına gireceğiz arkadaşlar. Tabi bu konu hakkı da şöyledir arkadaşlar. Artık suların e, hükümleri kısmıdır aslında. E, biz biraz bize bahsetmişti artık sular ama şimdi biraz daha onun tafsilatına girecek arkadaşlar. Şimdi direkt olarak başlayalım ibaremizi. Evet. Her zaman olduğu gibi besmelemizi mana verelim hızlı bir şekilde. Demiştik, demiştik ki baş, e, besmelemizin başına ebtedü'ü veyahut da akra'u diye iki fiilden birini takdir edebiliriz. Ebtedü'ü ben başlarım veyahut da akra'u ben okurum neyle? Bismillahi Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani Rahman olan, kullarına nihayet derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi Rahim olan, kullarına nihayet derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan olmayı nasip eylesin. Belki şöyle diyebilirsiniz. Ya hocam niye buna, yani niye direkt başlamıyorsun, hep besmeleye mana veriyorsun? Besmeleye mana vermemiz arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Besmele her şeyi tarif ediyor. Yani şu besmeleye kitap yazana var arkadaşlar. Çünkü özü bu. Anladın mı? Yani bakıyorsunuz bunu her zaman söylüyoruz ki, hatırlatıyoruz ki öz bu diyoruz yani kısacası. Öz bu. Evet arkadaşlar, direkt olarak başlayalım. Zamana da fazla girmeyelim. Evet. Faslun. Fasır, e, fasıl bölüm demektir arkadaşlar. Ne hakkındadır? Fi beyani, beyanı, açıklama hakkındadır ki neyi peki? Ehkamis su'ri. Atık suların hükmünü açıklaması hakkındadır arkadaşlar. Bu bölümümüz bundan olacaktır. Direkt olarak girelim. Vel ma'u su. Evet. E, el galilu yani az olan su. Tamam mı? Az olan su. E, ne zaman da iza şeribe içtiği vakit neden? Minhu o az olan sudan ne? Hayvanun canlı bir varlık demektir. Hayvan derken normal bir canlı demektir arkadaşlar. Umumi bir kavramdır. Evet, yekûnü o su olur. Ne üzerine olur? Ala erbaati aksami. Dört kısım üzerine olur arkadaşlar. Ve yüsemma isimlendirilir. Bu su isimle ne diye isimlendirilir? Su'ran. Yani artık su diye isimlendirilir. Burada bir şey, bir parantez açayım arkadaşlar. Artık su Bir e, canlının içmiş olduğu ve geriye kalan az bir sudur. Bakın burası önemli. Az bir sudur. Yani şu değildir. Mesela denize varıp da denizden, yani deniz suyu içilmez ama bir gölden örnek vereyim. Mesela gölden bir su içtiğin zaman da o kalan şey artık su değildir arkadaşlar. Artık su az kalan bir sudur. Tamam mı? Zaten bunu geçen gün söylemiştik zaten. bir iki bin de söylemiştik. Yani beş nokta yani e, demiştik ki yani aslında yirmi beş metrekarenin aşağısında kalan bir sudan bahsediyoruz. Az bir sudan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun az kalan su, su yani oradan azı olan arkadaşlar biz bunu az, atık su diyoruz. Ama göldeki büyük şeylerdeki sular, akarsular bunlar atık değildir arkadaşlar. Bunlar atık su değildir. Az su değildir. Evet arkadaşlar. Bunu tarif ettikten sonra şimdi girelim arkadaşlar. El evvelu. Birincisi arkadaşlar. Atık suların birincisi. Evet. Nedir? Dahirun. Temiz olandır. Temizleyicidir arkadaşlar burada. Yani aslında dahirun temizleyici manası katır. Bu dahirun da temizlenmiş demektir arkadaşlar. Yani temiz olan ve temizleyici olan sudur. Ve huve o suda nedir arkadaşlar? Maşol bir sudur ki ism mevsul olarak gelmiştir. Evet, şeribe içti minhu o sudan içti kim? Ademiyyun. Ademoğlu yani insan içmiştir arkadaşlar kısacası. İnsanın içtiği su var ya, ha, onu söylüyor. Ev yahut da ferasin ya da ferasun olarak gelir burada. E, atın içtiği su. Ev yahut da maşol bir hayvan ki arkadaşlar. Ye'kulu yenir. Ne? Yani lahmuhu yani o e, eti yenen hayvanın içtiği su. Yani kısacası arkadaşlar insanın içmiş olduğu su. Atın içtiği su. Tamam mı? Şimdi de, şimdi de gördük zaten. Bir de eti yenen hayvanın içtiği su. Tamam mı? Eti yenen hayvanın içtiği su. Bunlar temizdir arkadaşlar. Tamam mı? Hem temizdir hem temizleyicidir arkadaşlar. Tamam mı? Sen buna rahatlıkla abdest alabilirsin. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Evet. Bunları söyledik. Eti yenen hayvanları söyledik. Bunları söyledik. Şimdi devam edelim. Evet. Ve e, ve sa'ni e, ikincisi arkadaşlar. E, ikinci kısım yani nedir? Necisün necistir. Bakın burası önemli. Necisün necistir yani pis olan sudur arkadaşlar. La yecuzu caiz olmaz. Ne? E, isti'maluhu yani o suyun kullanılması, abdest alınması, başka bir şekilde kullanılması caiz olmaz. Ve huve o suda nedir arkadaşlar? Maşol bir sudur ki şeribe içti. Minhu o sudan ne içti arkadaşlar? El kelbü. Köpek içti. Köpeğin içtiği su. Ev yahut da veya arkadaşlar nedir? El hınziri. Yani hınzır yani domuz demektir arkadaşlar. Bu işte evet. Devam edelim arkadaşlar. Ev yahut da şeyün bir şey ki neden olan arkadaşlar? Min e, sibail behaimi yani yırtıcı e, kan yani nasıl anlatalım? Kara hayvanı diyelim buraya. Yırtıcı kara hayvanlarından olan arkadaşlar. Ne gibi? Kel fehdi pars gibi daha ve zinbi e, yani şey gibi e, ve ze, e, bu zembi olarak gelir ve zenbi kurt gibi arkadaşlar. Şunun altını bir çizelim arkadaşlar evvela.
Şimdi birkaç konudan bahsedecek burada. Ee, hani diyor ya burada köpeğin içtiği. Niye köpeğin içtiği? Köpeğin salyası necistir arkadaşlar. Bundan dolayı köpeğin içtiği su. Ee, başka ne demişti arkadaşlar buraya bakmış olduğumuzda? Hınzırın içtiği su. Yırtıcı hayvan dedi. Tamam mı? Ne gibi? Pars gibi dedi. Kurt gibi dedi. Çünkü bunlar e, salya necis. Bir e, yırtıcı hayvan demiş olduğun e, et yer, kan yer. E, buradaki kan da necis. Tamam mı? Bunlar suyu içerken diliyle içerler. Bunlar. Diliyle içtiği için necisli diline bulaştığında bu suya bulaşır arkadaşlar. Tamam mı? Bundan dolayı su pis olur, necis olur. Şimdi birkaç konu birazdan değinecek zaten. Ee, mekruh olan kısmına girdiğinde ise arkadaşlar yırtıcı hayvanlardan bahsedeceğiz. Onlar gagalarıyla içerler arkadaşlar. Ee, gagalarında necis vardı ama bu işte gagalar temizdir. Dilinde necis vardır ama gagalar temizdir. Şimdi onu değineceğiz zaten. Ee, önce bunu değindik arkadaşlar. Çünkü salya necis olduğundan ya da yırtıcı hayvanlar e, kan yediklerinden, et yediklerinden arkadaşlar diliyle içtiklerinde su bulaşacağından dolayı necistir arkadaşlar. Abdest alınmaz arkadaşlar. Evet. Ve salisu. Üçüncüsü arkadaşlar. Üçüncü kısım nedir? Mekruhun mekruhtur. Evet. Mekruh olur. Ne peki? İstimaluhu. Suyun kullanılması. Yani abdest alınması vesaire. Ne ile beraber peki arkadaşlar? Vücudu gayrihi. Ma'a vücudu gayrihi. Yani başkasının, yani temiz suyun bulunması ile beraber. Yani eğer temiz su varsa bunların kullanılması mekruh oluyor. Tamam mı? Ama temiz su varsa. Zaten tavsiyeden gireceğiz inşallah arkadaşlar. Evet. Ee, ve huve o suda nedir arkadaşlar? Evet. Ee, su'rul hirrati yani kedinin artığıdır. Kedinin artığı. Burada şöyle bir parantez açılır arkadaşlar. Normalde kedi biliyorsun temizdir. Ama buradaki kedi e, vahşi bir kediden bahsediyoruz. Yani sokaktaki sokak kedisinden bahsediyoruz arkadaşlar. Sadece ev kedisi herhangi bir şey olmadığında. Çünkü niye? Sokak kedisi fare yiyebilir. Bu özellik vardır. Yani ağzına necis bulaşabilir. Ha, ama kendi kendini temizleme özelliğine de sahiptir. Ama sokaktaki biraz daha bu konuda tefatturludur. Yani biraz üzerine durulması gereken meseledir arkadaşlar. Teferruatı çoktur. Evet, e, bu konuda mekruh olur ama dediğim gibi temiz su varsa, altını çiziyorum. Temiz su yoksa zaten kullanacaksın. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz yine aynı şekilde. Peki daha e, ve ticacetil e, muhullati yani başıboş dolaşan tavuğun artığıdır. Başıboş derken arkadaşlar burada e, çiftlik e, olarak söylenmiyor da başıboş yabani tavuklardan bahsediliyor. Çiftlik içinde söylenebilir ama geniş bir alandaysa bu. Yani börtü böçeğe açık bir kısımsa. Tamam mı? Börtü böçeğe, börtü böcek yiyebilecek durumdaysa arkadaşlar. Bu durumdayken ya eti yenen bir hayvandır. Bakın şurası ayrı bir nokta. Birincisi eti yenen hayvan ama bakın tavuk normal bir tavuk olsa, tamam mı? Normal yemle beslenen olsa sıkıntı yok zaten. Tamam mı? Yem değil de böyle bir sıkıntı olursa bu mekruhtur arkadaşlar.
Daha peki ve siba'id da'yiri, yırtıcı kuşun artığıdır arkadaşlar. Ne gibi? Evet. E, Kessagri doğan gibi arkadaşlar. Daha peki ve şahini şahin gibi arkadaşlar. Daha, daha evet. Daha ne gibidir? E, vel hidaeti yani çaylak gibidir arkadaşlar. Daha vel ke'rati e, vel fe'rati estağfurullah fare gibidir arkadaşlar. Lel e, veyahut da daha e, burası biraz parantez açacağız buraya arkadaşlar. Evet. Lel e, akrabu yani akrep değildir. Yani akrep bunun dışındadır arkadaşlar. Burayı parantez açayım. Parantez şu olacaktır. Dedik ya, şimdi daha hatta başta söylemiştim. Yırtıcı kara hayvanlar farklı dedim. Çünkü yırtıcı kara hayvanları diliyle içer. Tamam mı? Diliyle. Ama yırtıcı kuşlar, tamam buna yırtıcıdır, leş yerler. Ama yırtıcı kuşlar gagasıyla içerler suyu. Yani gagasında necis yoktur. Dili onu temizlenir. Bundan dolayı diyor mekruhtur arkadaşlar. Ama niye mekruhtur? Temiz su yoksa. Temiz, estağfurullah, temiz su varsa mekruhtur. Diğer türlü alınabilir. Evet. Ve rabi'u dördüncüsü ise arkadaşlar. Dördüncü kısım. Evet. Meşkukun şüphelidir arkadaşlar. Ne hususunda? Fi dahuriyetihi yani temizleyiciliği hususunda şüphelidir. Ve huve o suda nedir arkadaşlar? Evet. Su'ul e, bagli yani katırın artığıdır. Katırın içtiği sudur arkadaşlar. Vel himari eşeğin artığıdır. Daha ve inlem yecid yani şayet bulunmazsa ne? E, gayrahu ondan başkası. Bulunmazsa arkadaşlar, o sudan başka bulunmazsa. Evet. E, burası biraz daha tafsilata girer arkadaşlar. Yani bulunmazsa e, tevazza manasını verebiliriz. Tevazza yani abdest alır o uzvu ile ki bihi o su ile abdest alır yani arkadaşlar. O su ile abdest alır. Daha ve teyemmemu teyemmüm eder. Sümme salle. Sonra namazı kılar arkadaşlar. Yani eğer bak, bakıyorsunuz şüphelidir bu su. Ama başka bir su yok. Temiz suyunuz yok arkadaşlar. Bu suyunuz var. Ne yapar diyor. Bu suyu içtiğini biliyorsunuz. Ne yapılır? Ee, o kişi bu sudan abdestini alır. Sonra teyemmüm alır. Sonra namazını kılar arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde yapılır. E, elimizden geldiği kadar açıklamaya çalıştık. Şimdi biraz da mefhumuna size biraz da toplu mana verelim. Evet, toplu mana artıkların hükümleri arkadaşlar. Az hükmündeki bir sudan bir canlı içtiğinde artık su dört kısma ayrılır arkadaşlar. Bu suya artık sular adı verilir. Birincisi neydi? Artık su hem temiz hem temizleyicidir. Bu su insanın, atın ve eti yenen hayvanın içerek artık bıraktığı sudur. Tamam. Bu şekildedir. İkincisi necis olan artık su. Bunun kullanılması caiz değildir. Bu artık sular kendisinde köpeğin, domuzun, yani hınzırın ve kurt ve sırtlan gibi yırtıcı hayvanların içip bıraktığı artıklardır. Çünkü yırtıcı hayvanlar dediğim gibi diliyle içer ve oraya ne yapar? Pisletirler o suyu.
Evet. Üçüncüsü başka temiz su bulunduğundan kullanılması mekruh olan sulardır arkadaşlar. Ee, olan artık sulardır. Bu artıklar da kedi, serbest dolaşan tavuk, dediğim gibi serbest dolaşan, yani buğdayla beslenen değil de serbest dolaşan, doğan, şahin, çaylak kuşu gibi yırtıcı kuşlar. Bunlar dediğim gibi diliyle değil gagalarıyla, gagaları temizdir. Fare ve benzerlerinin artı olan sulardır. Akrebin artı bu kısma dahil değildir arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu sulardır. Bu sular mekruhtur ama ne durumunda mekruhtur? Temiz su varsa. Dördüncüsü temizcili, temizleyiciliğinde şüphe olan atıklardır. Bu da katır ve eşeğin artıklarıdır. Artık sularıdır. Kişi eğer başka su bulamazsa bu artık su ile abdest alır. Ayrıca teyemmüm yapar ve sonra namazını kılar. Çünkü temiz su yok. Abdest alıyorsun ve te- tekrar teyemmüm yapıyorsun ve sonra abdest, namaz kılıyorsun arkadaşlar. Bu şekilde de hükmü atlamamak, ıskalamamak gerekir arkadaşlar. Diyerek elhamdülillah bu şekilde dersimizi yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.